De devam ediyor. Yani betonlaşıyor, zorlaşıyor.
Betonlaşıyor, kırmak çok zor oluyor ondan sonra.
Evet.
Sonra ne yapıyorsunuz? Çocuğunuzun elinden tutup e, bir psikoloğa götürme ihtiyacı e, duyuyorsunuz.
Evet.
E, halbuki eğer daha bu aylardan, bu yıllardan iletişimi e, sağlamlaştırırsanız biz sadece bu tür eğitim seminerleriyle kalırız. E, muayenehanelerimiz, ofislerimiz dolup taşmaz e, bu sorunlardan. Bilinçli toplum yaratmak da böyle bir şey zaten. Onun için iletişim çok önemli. Çocuklarla iletişim çok önemli. Her anı çok önemli. Fırsat eğitimini elinizden kaçırmayın. Çünkü çocuklarınızla yapacağınız e, iki saniyelik bir alışveriş fırsat eğitimi haline dönüşebilir. E, sayı kavramını öğretirsiniz, dil gelişimini öğretirsiniz. Öğretebileceğiniz şeylerin sınırı yok. Yeter ki siz yürekten isteyin. İletişim kurmayı yürekten isteyin. Nasıl anneyim diye sorgulamadan kendinizi. Mükemmelliyetçi anne olmayı hedeflemeden. Çünkü hata yapmayan insan, insan değildir zaten.
Evet.
Hata yaparak öğreneceğiz. Çocuklarımızın gelişiminde de hatalar yapacağız. Ama o hataları nasıl onaracağımızı bilmemiz çok önemli. Ee, iletişim çok önemli. Evet hocam.
Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı.
Sormak istedikleriniz varsa.
Evet, sormak istediğiniz bir şeyler varsa cevaplamaya çalışırım.